Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. Sizlere devletin almış olduğu kararla ilgili bilgi vermek istiyorum. Neydi bu karar? E, kimlik onaylı ilan verilecek artık diye bir karar almıştı biliyorsunuz. Bunun yürürlüğe girmesini de Kasım ayına bırakmıştı. E, malum Kasım ayı da geldi çattı. Kasım'ın birinden itibaren bu kural e, işletilecek ve de yürürlüğe girecek. E, bu kural neydi? Artık kimlik onaylı ilanlar verilecek. Yani e, benim onayım e, e, alacak, E-Devlet üzerinden benim onayım alınacak. O şekilde ben ilan verebileceğim. Yani ben eğer ki kimliğimi onaylayamıyorsam o ilanı o ilan sitesine veremeyeceğim. Veya da benim yakınım olan birileri benim ilanımı verebilecek. Mesela işte babam olur veya da işte eşim olur, abim olur, kardeşim olur. Bunlar e, yani yakın e, birinci dereceden benim bildiklerim e, ilan verebilecekler sizlerin adına. Yani şahısların adına ve de siz kendiniz. Başka kişiler sizin adınıza ilan veremeyecek. Yani bu hem otomobil e, piyasası için hem de emlak piyasası için geçerli olacak. Yani mesela siz ev satıyorsanız e, tapu kaydınız, işte e, bunların bilgileri işte neyse ne gerekiyorsa E-Devlet üzerinden bu bilgiler onaylanıp siz ilanı o şekilde verebileceksiniz. Aynı şekilde araç da aynı şekilde sizin üzerinizde olması gerekiyor. İşte e, sizin adınıza e, kayıtlı olması gerekiyor. Yani herhangi birinin ilanını artık veremeyeceksiniz. O dönem geride kaldı. Yani e, bu dönemi, bu, bu süreci neden başlattılar? Şöyle bir durum oluyordu. Mesela benim aracım var. Ben ilana koyuyorum. İşte başka bir kişi de diyor ki ya ben de senin aracını ilana koyayım diyordu. İşte mesela ben beş yüz bin lira istedim aracıma diyelim. O adam yazıyordu altı yüz bin lira. İşte pazarlıkla pazarlıkla beş yüz elliye veririm diyor. Al diyor sen beş yüzünü, e, ellisi benim diyordu. Mesela örnek veriyorum. Veya da piyasayı kızıştırmak için bir aracı e, veya da bir evi e, üç dört kere, beş altı kere artık neyse sayısı belirsiz e, kişiler tarafından, e, değişik değişik kişiler tarafından e, aynı ev veya da aynı araçlar e, yani bir sürü şekilde ilana konulabiliyordu. Yani bir araç veya da bir ev e, on sefer ilana konulabiliyordu. Ama başka isimlerle, başka fiyatlarla yani e, piyasayı hem kızıştırıyorlardı hem de e, herkes oradan e, dediğim gibi daha deminki verdiğim örnek gibi e, para e, kazanma peşindeydi. Yani kim satarsa, mesela siz de görüyorsunuzdur. Mesela bir evi görüyorum ben de bazen. E, aynı ev, aynı resimler, aynı ilan. E, hani hiçbir farkı yok ama değişik isimlerde, değişik kurumlar bunları paylaşıyorlardı e, ilan sitelerinde. Şimdi devlet de bunun önüne geçmek için e, e, kimlik onaylı ilan sürecine başlattı. Yani ilan verme sürecine geçti. Bu da E-Devlet üzerinden onayınız olacak. Ondan sonra siz ilanınızı verebileceksiniz. Bu şekilde bir e, düzen oldu. Bu da dediğim gibi bir Kasım itibariyle, yani bugün ayın e, Ekim'in otuz biri bugün, yarından itibaren bu yürürlüğe giriyor. E, bakalım bu piyasaya nasıl bir etki yapacak. Hem emlak için hem de otomobil piyasası için.
E, bence bu, bu da bayağı bir etki yapacak. E, çünkü herkes kafasına göre ilan veremeyecek. Herkes kafasına göre e, yani fiyat yazamayacak. E, yani devlet artık bu kararı kesin olarak aldı yani. Dedi ki ben dedi bu otomobil piyasasını tamamen e, düzene koyacağım dedi. Ama tabii ki otomobil piyasasında evet çok iyi bir yaptığı şeyler, düzenler oldu ama emlak piyasasında biraz geri kaldı gibi geldi bana. Yani emlak piyasası hala bir düzene oturmadı. Burada da bence emlak piyasasında da bayağı bir e, yaptırım yapıp e, artık bunları düzene sokmaları gerekiyor. İnsanlar gerçekten zor durumda, gerek kiralar olsun, gerekse işte otomobil fiyatları olsun. Hani bunların artık gerçekten bir düzene sokulması gerekiyor. İnsanlar da bıktılar. Yani insanlar almak istediği e, aracı alamıyorlar, almak istediği evi alamıyorlar. Yani hani bir ev artık hayal oldu insanlar için. Yani öyle diyebilirim sizlere. Yani insanın bir umudu vardı eskiden diyelim ki. Ya derdik işte biraz birikimim var, biraz da kredi çekerim. İşte belli bir süre işte ben bu evi alırım mantığı yürütebiliyordu insanlar ama artık yani öyle bir mantık yok artık. Öyle bir e, hayal yok artık insanlarda. Yani devletin de bu e, insanların bu hayallerini artık geri kazandırması gerekiyor. O yüzden bir şeyler yapması şart. E, yani otomobil piyasasındaki evet o çabayı görüyorum ama emlak piyasasındaki o çabayı göremiyorum. İnşallah emlak piyasasında da bu e, devlet tarafından yapılan bu düzen, bu çaba oluşur. İnsanlar rahat bir nefes alır. Hepimiz bu e, temennideyiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. Devletin yaptırımıyla ilgili e, son kez e, bildiğim kadarıyla cezalar olacak eğer ki bunlara uymayanlar için. Yani o da benim bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla on bin lirayla yüz bin lira arasında değişecek e, rakamlarda cezalar insanlara yansıtılacak. Böyle de bir e, cezai e, süreci var. Bunu da eklemek istedim. Dediğim gibi e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.